Zaman hiçbir şeyin çaresi değil. Bu aptallar için uydurulmuş bir yalan. Zaman geçer. Sen daha çok içersin. İt gibi korkarsın. Sevdiklerinin öldüğünü görmekten korkarsın. Sırf görmemek için sevdiklerinin öldüğünü, bir daha o kokuyu duymamak için terk edersin bütün sevdiklerini. Sonra gelip geberene kadar içersin. Geberene kadar!
Suat bu ne hal? Niye okulda değil bu?
Sabah baş ağrısıyla kalkmış. Canım istemiyor anne, moralim bozuk dedi.
Sen de izin mi verdin?
Ne var baba?
Toparlan lan biraz. Oturmuşsun deve gibi. Geçmişsin televizyonun karşısına. Hiç utanmıyorsun be.
Hüsnücüm yapma. Gel, gel içeri hayatım gel. Hüsnü, ne oldu canım burana?
Ya tamam yok bir şey.
Hüsnü, ne oldu buraya? Vuruldun değil mi sen?
Al. Al işte.
Ha?
Bundan sonra böyle. Bir düşün şu yakamdan ya.
Babanla ne alıp veremediğin var oğlum?
Ya bırak anne ya. İşi gücü bana artistlik yapmak.
Şu an baban nereden geliyor biliyor musun sen? O artistlik yapıyor dediğin baban.
Hayır bilmiyorum. Ne bileyim. Mecbur muyum bilmeye?
Mecbursun! Al! Bak şuna bir bak! Baban ölümden geliyor. Baban bugün vurulmuş oğlum. Merminin izi sırtında.
Şu videoya bak. Ne tuhaf. Ay çocuğu öldürecekler. Aa, şansına küs.
Niye? Ne oldu ki?
Aa, ay Zeyno. Kızım.
Ver şunu ver ver.
Pınar.
Ver ver ver.
Pınar.
Hadi kalk.
Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur? Oy. Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur? Oy.
Ah, Rıza baba. Rıza baba orada mısın Rıza baba?
Hüsnü abi. Yaralanmış galiba.
Şşt, seni dinliyoruz Hüsnü. Rıza baba ambulans. Ambulans Rıza baba.
Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden yürüyorum sanki senin yanında.
Baba. Baba.
Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izi kalmadan gidiyor.
Abi!
Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı.
Sana Zeliha! Çık lan dışarı, çık! Yapma ne olur! Zeliha! Bırakın lan beni!
Kızıma tokat atmak ha? Kızıma tokat atmak ha?
Hüsnü.
Kızıma tokat atmak! Çekilin lan! Zeliha! Ben bugüne kadar kaç kadın getirdim buraya, haberin var mı? Kocasından, babasından, sevgilisinden eziyet görmüş kaç kadın. Bir gün burada aynı sebepten kendi kızımı göreceğim aklımın ucundan geçmezdi. Zeliha, sana yanlış yaptım. Arkamı döndüm. Hem de en ihtiyacın olduğu zamanda.
Baba asıl ben özür dilerim. Üst üste o kadar çok hata yaptım ki. Baba hepsi için özür dilerim. Affedebilecek misin beni?
Kızım.
Ya baba.
Bravo be. Vay. Vay. Bak baba. Ben daha yüzüğümü çıkartamadım. Deniyorum bazen. Çıkartıp evde bırakıyorum. Kapıya kadar gelebiliyorum. Öyle yer etmiş elimde. Bak parmağımda izi kalmış. Öyle bir boşluk. Kaç yılın izi. Kaç yılın çilesi, mutluluğu, hatırası. İçime sinmiyor, dönüp takıyorum.
Ah, haklısın Hüsnü. Ben Ayla'yla konuşurum. Bu konu kapanır, tamam mı? Ama bak sen de kendini kapama, olur mu? Bak ailenin de bu ekibin de sana ihtiyacı var. Herkes gözünün içine bakıyor. Olur mu çok?
Bugün kederliyim, beterim bugün. Sesime ses değilse çığlık oluyor. Üşüyor toprak taşı.